Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El Mektubul Hamisu ve Seb'un, 75. Mektup İla Mirza Bedi'iz Zaman. Mirza Bedi'iz Zaman'a gönderilmiş eyzan bir önceki mektupta olduğu gibi. Fit tahliz ala mütabaati seyyidil kevneyn aleyhi ve ala alihi salatu vesselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, evet, iki kainatın, dünyanın ve ahiretin efendisi olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaya teşvik. Evet, o da neyle olur? İlk önce bir tashihil akaidi evvelen, ilk önce itikadı nasıl inanılması gerekiyorsa aynı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin inandığı gibi Allah'a ve Allah'ın göndermiş olduğu hükümlere, Kur'an-ı Kerim'e inanmakla, sonra ve taallumil ahkamil fıkhiyeti zaruriyeti saniyen ve ma yunasibuhu, ikinci olarak da zaruri fıkhi hükümleri öğrenmekle Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaya teşvik hakkında yazmış İmam Rabbani Hazretleri bu mektubu. Sellemekumullahu subhanehu, Allahu Teala Hazretleri sizlere selamet versin ve afaküm, sizlere afiyet versin. İ'lem, bil, enne nakde saadeti tareyn, iki dünyanın, iki tarın saadeti peşin sermayesi menudun bi mutabaati seyyidil mürselin. Evet, neye bağlıdır? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittibaya bağlıdır. Dünyada huzura ermek istiyor musun? Saadete kavuşmak istiyor musun? Ahirette saadete kavuşmak istiyor musun? O zaman bunun yolu nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktan geçiyor. Kul in kuntum estaizu billah kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Habibim, o insanlara de ki Allah'ı sevdiklerini iddia ediyorlarsa bana tabi olun. Yani sana tabi olsunlar.
Allah'ı sevdiklerini iddia edenler sana tabi olsunlar. Eğer sana tabi olurlarsa ne olur? Yuhibbukumullah. Ben onları severim. Yani ben insanları ne zaman severim? Sana tabi oldukları müddetçe severim demek. Bu ayetten bunu anlıyoruz. Sana tabi olanları severim. Sana tabi olmayanları sevmem. O yüzden iki dünyanın saadeti neye bağlıdır? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak, onun sünnetine sarılmak, onun sünnetini yaşamaya bağlıdır. Bu da neyle olur? Bu da ve zalike bu bi tashihil akaidi evvelen, ilk önce itikadı düzeltmekle olur. Allah'a nasıl inanacağız? Allah'a nasıl inanacağız? Evet. Değil mi? Herkesin bir Allah inancı var. Yahudinin de Allah inancı var. Hristiyanın da Allah inancı var. Deistin de Allah inancı var. Herkese göre bir Allah var. Ama herkese göre bir Allah kabul değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a nasıl inanmış? Mesele bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a nasıl inanmışsa biz de ancak öyle iman edersek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iman ettiği gibi Allah'a iman edersek, işte bizim imanımız o zaman makbul olur. Yoksa bu iman makbul olmaz kıymetli kardeşler. İlk önce bu itikadı, sahih itikadı elde etmeye çalışacağız, düzelteceğiz itikadımızı. Neye göre, bunu da nereden öğreneceğiz? Neye göre düzelteceğiz? Evet, ala mukteza arai haula ile kabiri, ehli sünnet vel cemaat alimlerinin görüşleri üzere akaidimizi düzelteceğiz. Kıymetli kardeşim. Eğer sen bir Yahudiden dini öğrenirsen itikadını düzeltmek mümkün mü? Hristiyandan dinini öğrenirsen veya bir efendim sapık görüşlü bir alimden din öğrenirsen o sana sahih itikadı öğretir mi? Öğretmez. Ne olur? Seni saptırır kıymetli kardeşim. Adam alimim diyor, Allah gaybı bilmez diyor. Adam şeyhim diyor, efendim Allah erkektir diyor. Allah kız olacak değil ya, Allah erkektir diyor. Vesaire böyle nice sahtekarlar var. O yüzden bugün tehlike büyüktür. İmanımızı korumak için ne yapacağız? Ehli sünnet alimlerinin görüşleri üzere itikadımızı düzelteceğiz. İlk önce bu. Sonra Bu da yine aynı şekilde, bu da neyle olacak? Ve bi tahsili ilmil helal vel haram. Ondan sonra helal ilmini öğreneceğiz. Hangi şeyler helaldir? Helaller nelerdir? Haramlar nelerdir? Değil mi? İnsan önce bunu bilecek. Haram nedir? Helal nedir? Değil mi? Haram nedir? Allah'ın yasaklamış olduğu şeylere haram diyoruz. Helal nedir? Allah'ın yapılmasına müsaade etmiş olduğu şeyler helaldir. Peki haram işleyince insan ne oluyor? Allah'ın hududunu aşmış oluyor. Sen kendi arsan olsa, arazin olsa, efendim oraya birisi o haddi sınırı bir kişi aşsa ne yapıyorsun? Sinirleniyorsun. Bak haberlerde duyuyorsunuz. Arazi kavgasında 2 kişi öldü, 3 kişi öldü. Niye? İşte sınırda bir metre o ileri gitmiş, bir metre o geri gelmiş derken çekip birbirlerine ne yapıyorlar? Vuruyorlar, öldürüyorlar. Bak bir hududu, bir sınırı aşmaya kimse tahammül edemiyor. Peki sen Allah'ın sınırını aşınca, Allah'ın hududunu aşınca ya Allah da gazaplanıyor kıymetli kardeşlerim. Ama Rabbimizin şöyle bir planı var, düşüncesi var. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ımız buyuruyor ki, eğer yeryüzündeki insanlar yapmış oldukları günahlarının cezasını ben onlara hemen verecek olsaydım, yeryüzünde debelenen, hareket eden hiçbir canlı kalmazdı. Allah işlenen haramların cezasını hemen ne yapmıyor? Vermiyor. Haddi aşmaların cezasını hemen vermiyor. Bundaki hikmet nedir? Bundaki hikmet şudur. Belki onların içerisinden tevbe edenler olur. Pişman olanlar olur. Değil mi? Niceleri var. 20 sene, 30 sene günahların içerisinde yaşarken Allah'ın hidayeti o adama yetişiyor. Tevbe ediyor, tevbe ediyor, yolunu düzeltiyor. Allah'ın sevdiği kulu oluyor. Bak Allah onu ilk günahında helak etmiş olsaydı adamın işi bitmişti. Ama Allah ne yaptı ona? Müsaade etti. Müsaade etti. Allah ona en son hidayeti nasip etti. Ama bazıları da var ki kıymetli kardeşlerim, bazıları da var ki hem günahları, haramları işliyorlar, haddi aşıyorlar, Allah'ın sınırını aşıyorlar. Hem de böyle gayet memnunlar, mutlular, böyle sanki çok büyük bir iş yapmışlar. Yani Allah'ı da hiç hesaba katmıyorlar. Kıymetli kardeşlerim, Allah mühlet verir ama ihmal etmez. Bunu unutmayalım. Sana Allah mühlet veriyor. Sana Allah mühlet veriyor. Sana Allah'ın mühlet vermesi seni şımartmasın. Bizi şımartmasın toplum olarak. Kıymetli kardeşlerim. Aklımızı başımıza alalım. Aklımızı başımıza alalım kıymetli kardeşlerim. Tövbe edelim. Bu günahları terk edelim. Evet. Allah'ın rahmeti var. Ama gazabı da var.
Allah'ın gazabına dokunduğu zaman neler olabileceğini geçmiş ümmetlerin hallerinden bir düşünelim. Kur'an-ı Kerim'de haber veriyor Rabbimiz. O yüzden azgınlık iyi bir şey değildir. Azmayalım. Azgınlık iyi bir şey değildir. Allah muhafaza. Allah'ın gazabına uğrarız. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala gazap ettiklerinin hallerini bizlere anlatıyor. Kimisi domuza döndü diyor, kimi hınzıra döndü diyor, kimisinin üzerine taş yağdı diyor. Allah gazap etti mi? Allah muhafaza. Kim engel olabilir? Kimse engel olamaz. O yüzden haddi bilmek lazımdır. Evet, haddimizi aşmayalım. Şöyle kendimizi bir düşünelim, etrafımızı bir düşünelim, günahlarımızı, hatalarımızı düşünelim ve tevbe edelim, pişman olalım, Allah'ımıza dönelim inşallah. Helaller, haramlar, önce bunu öğrenmek lazım. Vel farz vel vacibi, farzlar. Farzlar. Bir Müslümanın üzerine neler farz? Bunu bilmesi lazım Müslümanın. Önce bunu öğrenecek. Vel vacibi, vacipler nelerdir? Ve sünneti, vel mendubi ve mubah. Sünnetler, menduplar, mübahlar. Bunları diyor. Daha vel müştebehi saniyen. İkinci olarak da işte bu şeyleri öğrenmekle ne yapacak? İnsan, Müslüman Peygamber Efendimiz'e tabi olacak. Evet. Ve la budde minel ameli bi muktaza hadel ilmi ve ba'de husul hadel cenahayn el itikadiyyi vel ameliyyi izâ sebgatil inayetul ezeliyetu bi husulis saadeti sermediyeti yeteseyyeru tayranu nahve alemin kutsihi bidûniya hartul kadet. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki itikat ve amel sanki bir kuş düşünün. Kuşun neyi var? İki tane kanadı var. Kuşun iki tane kanadı var. O kanatlardan biri kırılsa kuş uçabilir mi? Havada durabilir mi? Duramaz, değil mi? İşte Müslümanın da diyor iki tane kanadı vardır. Birisi itikat kanadı. Onu itikadını düzeltmekle o kanada sahip olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin itikadı üzere olmakla o kanadı elde edecek. İkincisi de helalleri, haramları, efendim farzı, vacibi, sünneti bunları öğrenecek. Yani fıkhi meseleleri öğrenecek. Onlarla amel edecek ve bu kanadı da ne yapacak? İtikat ve amel. Bir kanat itikat, bir kanat amel. Bu kanatları elde edecek ki, evet işte bu kanatları elde edecek ki manevi alemlere Allah'ın rızasına uçmak, kavuşmak, burada mecaz var. Kavuşmak ne olsun? Müyesser olsun.
Allah'ın rızasına, Allah'ın efendim katına kavuşmak müyesser olsun. Yoksa iş nedir? Ve biduniha, bunlar olmadan, itikat ve amel olmadan iş nedir? Hartul katat. İş çok tehlikedir. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor. İş çok tehlikededir. İtikat ve amel. Şimdi kıymetli kardeşlerim, sosyal medya denen tabi illet var. Yani bu bir sürü sosyal medyada programlar var. İnanın yani dinle, diyanetle öyle dalga geçilen işler var ki. Yani genç, cahil, bir şey bilmiyor. Tamam mı? Orada ne yapıyor? Dinle dalga geçiyor. Hakaret ediyor. Müslümanlara hakaret ediyor. Dine hakaret ediyor. İslam'a hakaret ediyor. Yani iş sulandırılıyor kıymetli kardeşler. Tamam mı? Müslüman dinine sahip çıkacak. Bu gibi şeylere prim vermeyecek. Bu gibi şeylere hiç tevessül etmeyecek. Dininin bekçisi olacak. Sen de o programlara girip onları izlersen, ha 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 gülersen, tamam mı? Onlar orada senin dininle dalga geçerken sen de bu tarafta onların o programlarını telefonuna indirip veya o videoları indirip onları seyredersen senin de dinin sulanır, bozulmaya başlar. Dinin bozulur, görüşün, itikadın bozulur. Amelin zaten bozulur. İtikadın da bozulur. Allah muhafaza eylesin. Ve dünyet deniyetu leyset mimma yakfa fi'luha hatta tu'addu minel matalib. Bu düşük olan dünya diyor. Dünyanın insanlara ne yaptığı ortadadır. Dünyanın insanlara ne yaptığı ortadadır. Sen bunu görmüyor musun diyor İmam Rabbani Hazretleri. Firavun'u görmüyor musun? Nemrut'u görmüyor musun? Nice insanlar ne planları vardı? Ha? Ne planları vardı? Ne maksutları, ne talepleri vardı? Onlara ulaşamadan vefat ettiler. İşte dünyanın fiili budur, işi budur. Dünyanın işi budur. Dünya böyle yapar adama. Tamam mı? Dünya böyle yapar adama. Tamam, kandırır. Tamam, kandırır. Zannedersin ki hiç bitmeyecek bu dünya. Hiç sonu yok. Tamam. Şimdi insanlar böyle aldanıyoruz. Maalesef böyle aldanıyoruz. Aramızdan böyle tek tek, tek tek insanlar çekilip gidiyor, vefat ediyor. Bak geçen gün camide 45 yaşında kalp krizinden vefat etti. 45 yaşında. Böyle tek tek olduğu zaman insanlar pek bir şey anlamıyor. Yani sanki sıra hiç bana gelmez zannediyor. Halbuki o insan yerinde biz de olabiliriz. Olmayacağımız ne malum. Bu dünyanın insanlara yapmış olduğu iş, muamele bellidir. O yüzden bu dünyanın taliplisi olmak diyor, doğru bir şey değil. Bu dünyayı talep etme. Peki dünya nedir? Dünyayı talep etmek nedir? Dünya seni Allah'tan alıkoyan şeydir.
Dünya ev değildir. Dünya araba değildir. Dünya makam mevki değildir. Dünya para değildir. Ya nedir dünya? Eğer seni Allah'tan alıkoyuyorsa, Allah'a itaatten alıkoyuyorsa işte senin dünyan odur. Seni ne Allah'tan alıkoyuyor? Ha, şöyle bir bak hayatına. Seni namaz kılmaktan ne alıkoyuyor? İşte dünya odur. Tamam mı? Yoksa nice insanlar var ki parası da var ama Allah'a itaati terk etmiyor. Öyle bildiğimiz nice insanlar var. Allah'ın sayılarını artırsın. Makam sahibi ama doğruluktan ayrılmaz. Allah'a itaatten ayrılmaz. Tamam, bu adama dünyacı ne yapamayız? Diyemeyiz. Ama adamın hiçbir şey yok. Tamam, adamın hiçbir şey yok. Ama Allah'a itaati de yok. İşte o adam dünyacıdır yani. Hiçbir şey olmasa da nedir? O adam dünyacıdır. Evet. Ve yuzannu husulu amaliha ve cahiha minel makasid. Yani o yüzden, evet, o yüzden yani o bu dünyanın emellerine kavuşmak, tamam, emellerine kavuşmak, kavuşacağız diye ömür tüketmek boştur diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Yenbagî en yekûne âliyel himmeti, öyleyse âli himmet olmak lazım. Mahmud Efendi Hazretleri buyuruyor ki bir kimsenin himmeti dünya ise bu kimse alçak himmetlidir. Himmeti düşüktür. Bir kimsenin himmeti dünya ise bu insanın efendim himmeti nedir? Alçaktır, düşüktür. Bir kimsenin himmeti ahiret ise, cennet ise idare eder. İdare eder. Ama yine böyle âli himmet değildir yani. İdare eder. Yani dünyayı talep edene göre bir üst makamdadır. Ama bir kimsenin, evet, bir kimsenin himmeti Allah rızası ise işte o en yüksek himmetli kimse odur. Allah ise, Allah'ın rızası ise en yüksek himmetli kimdir? Bu insandır. İşte âli himmet olmak lazımdır. Allah'ın rızasını kazanmak için çalışmak lazımdır. Fe innel insane kullema yecidu minallahi subhanehu innema yeciduhu bil vesileti. Bir insan Allah'tan kendisine ne geliyorsa, nimet olarak ne geliyorsa bunlar hep bir vesileyle insana ulaşır diyor İmam Rabbani Hazretleri. Yani Allah'tan bize ne geliyorsa bir vesileyle geliyor. Mesela yağmur geliyor, rahmet neyle geliyor? Buluttan geliyor bir vesileyle. Yediklerimiz, içtiklerimiz topraktan, toprağa o tohumu atmazsan, o topraktan onlar büyümezse ne oluyor? Yani bir vesile, her şey bir vesile iledir diyor. Feyenbagî izâ talebul vesileti ileyhi teala. Öyleyse diyor Allah'tan Allah'ın rızasına kavuşturacak vesileyi de talep etmek lazımdır.
Ya eyyühellezine amenu vebteğu ileyhil vesilete. Rabbimiz buyuruyor ki ey iman edenler, sizi Allah'a, Allah'ın rızasına kavuşturacak vesileler arayın. Evet kıymetli kardeşler. Vesile önemlidir. Mesela burada mürşit de nedir? Mürşit bir vesiledir. Hoca bir vesile, mürşit bir vesiledir. Niye? Çünkü sana sen o mürşidi bulunca o sana Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nasıl uyacağını hem yaşayışıyla gösteriyor, hem ilmiyle anlatıyor. Sohbetlerde ne yapıyorsun? Ondan, onun vesilesiyle Allah'ın rızasına kavuşturacak işleri, yolları öğrenmiş oluyorsun. Bak ne oldu? O mürşit seni Allah'a kavuşturmaya ne oldu? Allah'ın rızasına kavuşturmaya vesile oldu. Bunun zıttını da düşünebiliriz. Allah'ın buğzuna, Allah'ın kızmasına, gazabına da insanları yine bir vesilelerle düşer. Bir vesilelerle düşer. Nice insanlar arkadaş kurbanıdır. Tamam mı? Nice kötülüklere, nice günahlara, nice yanlış işlere hep arkadaşı vesilesiyle, vasıtasıyla düşmüştür. Nice kötülüklere arkadaş yüzünden düşmüştür. O arkadaş, o kötü arkadaş da ne olmuş oldu? O kimsenin Allah'ın gazabına uğramasına vesile oldu. O yüzden bak ne yapmamız lazım? Allah'tan rızasına kavuşacak, kavuşturacak vesileleri talep etmemiz lazım. Ayn mısra hâdâ huvel emru vel bâki minel abes. İşte iş budur, iş budur, gerisi boştur. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor. İş nedir? Seni Allah'ın rızasına kavuşturacak bir vesile bulman, o vesileyi bulduktan sonra da tabii onun sözünü dinlemen ve Allah'ın rızasına kavuşman. Ve haysu talebetil himmetü, sen diyor o mektup yazdığı zata, sen diyor himmet talep ettin min kemalil iltifat, iltifatının kemalinden dolayı himmet talep ettin. Febüşra leke, sana diyor müjde olsun. Terci'u salimen ganimen, İnşallah diyor salim ve yani bir takım nimetleri elde etmiş olarak dönersin. Lakin la budde, fakat şundan da ayrılık yoktur. Min en turaiye şartan vahiden. Bir şarta diyor riayet etmen lazım. Ve huve, o da nedir? Tevhidül kıbleti teveccühi, teveccüh kıbleni birlemen lazım.
Yani bu kalbinde birçok şeye yönelme olmayacak. Ne olacak? Tek bir şeye yöneleceksin. O da Allah Celle Celaluhu. Evet. Diyor ki sadece bir zata gönlünü çevirmen lazımdır. Fe inne ce'ale kıblete teveccühü müteaddideten, işte diyor teveccüh kıbleni böyle birden çok yapmak ilka usaliki nefsehu, salin kendisini atmasıdır. İla tefrikatin, tefrikaya atmasıdır. Ve minel emsalil meşhureti, meşhur misallerdendir. Ennel mukime fi mahallin fi kulli mahallin vel müteraddidi beynel mahalli leyse fi mahallin aslan. Bir yerde olan her yerdedir. Her yerde olan hiçbir yerde değildir diyor İmam Rabbani. Bir kapıda olan bütün kapılardadır. Ama her tarafa girip çıkan nedir? Hiçbir yerde değildir. Çünkü yolunu bulamamış. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor, bir şuraya gidiyor. Tamam mı? Ama bir tane böyle tam Peygamber Efendimizin varisi olan, tamam, varisi olan birisini buldun, bir mürşit buldun. O kapıdan diyor ayrılma. Eğer o kapıdan ayrılırsan yolunu sapıtırsın. O kapıda sabit durursan işte o zaman her yere, her şeye, bütün nimetlere kavuşmuş olursun. Razakanallahu subhanehu ve iyyakum. Allahu Teala Hazretleri sizi rızıklandırsın. El istikamete, istikamet ile Allah'ın rızası doğrultusunda istikamet. Yani ölene kadar o yoldan ayırmasın. Ala cadeti şeriatil Mustafaviyeti, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeriat caddesi üzerinde istikamet de sizleri rızıklandırsın, bizleri rızıklandırsın. Amin. Ala sahibiha esselatu vesselam, o şeriatın sahibi olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Ve selamu ala men itteba'al huda, selam hidayete tabi olanlara olsun. Veltezeme mütabaatel Mustafa ve Muhammed Mustafa'ya yapışanlara olsun. Aleyhi ve ala alihi salavat ve teslimat. Evet, salat ve selam onun alinin üzerine olsun inşallah. Allah-u Teala Hazretleri bizleri ehli sünnet itikadından ayırmasın. Ehli sünnet alimlerinin, ehli sünnet olan mürşitlerimizin yolundan ayırmasın inşallah. Onların sözlerine tam uyarak, Peygamber Efendimizin sünnetlerini tam yaşayarak Rabbimizin rızasını, cennetini kazanmayı cümlemize ikram eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.